Herkese merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu seferki videomuz e, Kasım ayında okuduklarım. Daha doğrusu Kasım ayının on iki gününde okuduklarım. E, geri kalan günlerde TÜYAP'ta çalıştığım için kitap okuyamadım ya da mülakatlara falan gidiyordum. O yüzden on iki gün boyunca okuduklarımı size göstereceğim şimdi. Öncelikle elimizde Lapis'ten Hemdem var. Hemdem kitabını okurken bayıldım. Sadece ikinci kitabın acilen gelmesini bekliyorum çünkü e, öyle bir yere bitti ki hani merak ediyorsunuz. Şöyle, konusu da şöyle, bu bir askeri kurgu. Dın dın dın. E, tek fark ne biliyor musunuz? Askeri kurgularda kadın karakterlerimiz genelde böyle ya öğretmen olur ya böyle çocukluk arkadaşı olur. E, ama buradaki kadın karakterimiz bir vali. Çok güzel o yüzden. E, aksiyon bol, aşk bol, içerisinde cinsellik bulunmuyor, onu da söyleyeyim. Sanırım henüz başlangıç böyle giriş kitabı olduğu için içinde cinsellik yok, bilmiyorum. Ama şu an çok güzel gidiyor. E, kitabı okurken elimden bırakamadım ve tek oturuşta da bitti zaten. Sadece acilen ikincisinin gelmesini istiyorum. Lütfen en kısa sürede ikincisi gelsin. Bir diğeri Ev Arkadaşım Bir Vampir. Bu kitabı e, çevrilmeden önce çok istiyordum böyle okumayı. Sonra baktım ki çevriliyor. Dedim işte vakit bu vakit, al. E, aldım ben bunu. İstanbul TÜYAP'tan aldım. E, şöyle yirmi birinci yüzyılda bir vampirle ev arkadaşı olursanız ne olur? Tabii vampir olduğunu bilmiyorsunuz. Bir bakıyorsunuz bir ilan var. Diyor ki ev arkadaşı aranıyor. E, siz de eve çıkmak durumundasınız. E, uygun fiyatlı bir yer bakıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki o kişi vampir. Tabii bunu sonradan öğreniyor. Çok güzeldi, inanılmaz komikti, inanılmaz eğlenceliydi. Vampir kaşık, tencere, tabak ne bilmiyor. Hepsini öğreniyor. Ee, ve vampir şöyle çok nazik, dokunaklı, uysal. Ee, tam bir İstanbul beyefendisi. O yüzden okurken gerçekten çok eğleneceksiniz ve bayılacaksınız. Yani Frederick gerçekten keşke şu an olsa dediğim o karakterlerden biri. Edward neymiş ki dediğim anlar bile oldu yani. Sıfır şaka. Bir diğeri Vahşi Kalpler, yabancı yayınlarının son çıkanlarından. Vahşi Kalpler e, hazine avcısını anlatıyor. E, alışık olduğumuz bir kurgu değil. Biz genelde hazine avcısını televizyonda izliyoruz. Filmlerde, dizilerde denk geliyoruz. Ama artık kitabı da var. Dın dın. Sadece e, içine second chance bulunuyor. Yani ikinci şans. Bunu, bundan hoşlanmıyorsanız e, okumanızı önermiyorum. Şöyle. Ana karakterimizin babası hazine avcısı ve herkes tarafından tanınan bir adam. E, çocuğunu, ailesini bırakıp sürekli define avlarına çıkıyor, sürekli bir şeyler yazıyor. E tabi bir tane de çiftlikleri var. Kız da sadece bu çiftlikte sevgilisiyle yaşamak istiyor. Yani o hazine avıymış, o bu istemiyor. Ta, sadece bir aile istiyor. Ardından sevgilisi bir telefonla ondan uzaklaşıyor. Ailesinin yanına geri dönüyor. Sonra kadın karakterimiz on yıl sonrasında hazine avları e, adı altında turlar düzenliyor. E, insanlardan bu şekilde para kazanmaya çalışıyor. Bu şekilde geçimini kazanıyor. O sırada tura bir adam katılıyor. O da kim? Onu bırakıp giden sevgilisi. Ne?
E, okurken gerçekten çok eğleneceksiniz. Bazı yerler çok duygusal, bazı yerler çok macera içerisinde bulunuyor ve çok fazla ters köşe var. Yani artık kitap okuyan bir insan olarak bunları anlayabiliyoruz. Ama tabii çok böyle kitap okuyan bir insan değilseniz o ters köşeleri anlamazsınız. Önceden böyle sezmezsiniz <laughs> diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Çok eğlenceliydi. Okurken bayıldım. Bir diğeri Bir ihtimal daha. Şöyle, e, bu yazarı biz dördüncü kanattan tanıyoruz. Ama yazarın eşi e, asker. Bu yüzden o da eşinin bilgilerinden faydalanarak bize askeri bir rom-com yazmış. Rom-com sayılmaz ya. Young adult, genç yetişkin bir kitap yazmış. E, bu kitapta da bir e, uçak kazasında tanışan bir çiftimiz var. İkisi yan yana koltuklarda. Sonra o sırada taşı tanışıyorlar ama tanışırken bir bakıyorlar uçak düşüyor nehre. O sırada yine birbirlerini kurtarıyor, kurtarıyorlar, nehirden çıkıyorlar. Ee, yine çok az bir konuşma ardından ikisinin yolları ayrılıyor. Tabii yıllar sonra yeniden bir barda karşılaşıyorlar. Yine bir iki gün görüşüyorlar. Sonra yine ayrılıyorlar. Ama sonra yılda bir kez en az e, görüşmeye çalışıyorlar ama erkek e, asker olduğu için ana erkek karakterimiz bu çok ihtimal dahilinde olmuyor. Yani kadın karakter istiyor ki sürekli beraber olalım. Erkek de istiyor bunu ama tabii askerliği de bırakamıyor. Orduda çünkü kendisi. E, uzun bir süre böyle yaşıyorlar. Sonra bir gün Afganistan'da bir göreve gidiyor kadın. Ee, yani siyasete atılmam derken kadın karakterimiz siyasete atılıyor aslında. O sırada e, erkek karakterimiz bir bakıyor ki koruması olduğu kişi eski sevgilisi. Hala da aşık olduğu eski sevgilisi. Orada onu korumaya çalışıyor. Orada tabii bu ara, aralarında olan şeyleri düzeltmeye çalışıyorlar. Ama kadın nişanlanmış falan. E tabii bunlar onları yıldırmıyor. E, aşklarına sahip çıkıyorlar ve gerçekten sonu, sonu güzel bitiyor, merak etmeyin. Bir diğer kitabımız Kırık İnci, Ceren Melek'in kitabı. Ceren Melek Indigo'ya geçtikten sonra, yani yayın evi değiştirdikten sonraki ilk kitabı Kırık İnci. Kitaba herhangi bir beklentim olmadan başladım. Çünkü Ateşpare serisini biliyorum ve Ateşpare serisi bana çok uymuyor. Biraz okuyup bırakmıştım. Ama bu kitabını gerçekten beğendim. Sadece ikinci kitap ne olur çıksın artık ya. Serileri gerçekten bitmeden okumayı hiç sevmiyorum. Yani bir nedeni de bu. Sakinim. Her neyse. Burada ana kadın karakterimiz İnci. Ee, şımarık bir kız. Yani şu Sabancılar var ya, zengin aile. İnci de o ailenin bir ferdi gibi düşünün. Küçük kız kardeş. Ama tamamen barlardan çıkmayan, arkadaş ortamında gezip tozan, influencer olan bir kadın karakter. Ama bu sizi yanıltmasın, öyle bir insan değil. Sadece bu dışarıya yansıttığı bir maskesi.
İnci'nin çok sevdiği annesi babası ve en büyük abi bir gün cinayete kurban gidiyor. Tabii bunun üzerine diğer aile fertleri İnci'yi e, hastaneye yatırıyorlar. E, sen doğru görmedin, bizim ailemiz ölmedi diyerekten. E, ve bir öğreniyorlar ki mirasta her şey İnci'ye kalmış. Oturdukları ev, şirket, o bu şu. Tabii diğer abi ve kardeşi, kız kardeşi, ablası e, İnci'ye karşı inanılmaz bir nefret besliyorlar. Ne kadar sevseler de e, sevgi onların gözünde bu değil çünkü. Bizim bildiğimiz o sevgi bu değil. Kötülüğünü isteyerek neler yapıyorlar neler. E, İnci o sırada bir korumayla tanışıyor. Daha ailesinin öldüğü gece. Ardından bir bakıyor koruma onu bulmuş ve ben senin koruman olacağım diyor. Adı Kılıç. Ee, bu serüven boyunca İnci ve Kılıç beraberler. Ee, Kılıç her zaman İnci'nin arkasını koruyor. Tabi bu süre zarfında da ailesinin bir düşmanı olduğunu öğreniyor İnci. Ee, bir yandan onunla uğraşıyor. Ee, kitabın sonu inanılmaz derecede öyle bir yerde bitiyor ki gerçekten diyorsunuz ki Allah kahretsin okumasaydım keşke de hani ikinci kitabı bekleseydim. Lütfen <laughs> ikinci kitap bir an önce gelsin çünkü böyle bir şey yok. Kılıç Kılıç yani çok güzel. Aralarındaki çekim de çok güzel. İçerisinde yetişkin içerikler var, haberiniz olsun. Bir diğer kitabımız Kalpsiz Avcı Fantastik. Bununla alakalı TikTok'ta yabancı e, TikTok'larında, yabancı hesaplarda çok fazla e, video görmüş olabilirsiniz. Çok normal çünkü çok seviliyor. Bu Cadı ve Cadı Avcısı'nı konu alıyor. Şöyle, Cadı ve Cadı Avcısı'na böyle çok fazla e, o konuyla alakalı kitap okuduk evet. Ama bu gerçekten Enemies to Lovers'ı tamamen yansıtıyor ya. Hani son sayfaya kadar diyorsun ki Allah kahretsin artık birbirinizi sevin. Artık hani düşmanlıktan çıkın bir şeyler yapın diyorsunuz ama olmuyor. Hani bir arada bir oluyor ama olmuyor yani. Tamamen bitmiyor. Son sayfasında bile o düşmanlığı o kadar çok hissediyorsunuz ki şimdi yeter yani <laughs> gerçekten. Ee, bunda da e, şu kızıl güve cadı avcısı, cadının arkasına bıraktığı o iz aslına bakarsanız. Şöyle, cadı avcısı e, cadıları alıyor, yakalıyor, hapsediyor, sonra öldürüyor. Cadımız da e, o yakalanan cadıları kurtarıyor. Gündüzleri bir aristokrat gibi davranırken akşamları cadı kimliğine bürünüp herkesten gizli olarak o cadıları kurtarmaya çalışıyor. Tabii bu süre zarfında bazı şüpheleri üzerine çekiyor. Cadı avcısı dediğimiz şahıs da buradaki mükemmel bir insan. Ee, şahıs da bunu yakalamaya çalışıyor, şüpheleniyor ve ona yaklaşıyor. Ama kadın bunun farkında. O yüzden yaklaşmasına izin vermiyor. Ama tabii ona karşı bir şeyler hissediyor ve hadi yaklaşalım ya, belki öyle bir şey yoktur diyor bir yandan da. Ama tabii ki var. Yani çok güzel okuyun.
Bunun da ikincisi gelsin artık. Ee, yani yabancı olduğu için yazar darlayamıyoruz, anladın mı? Öyle bir sıkıntımız var. Bir diğer kitabımız Adil Oyun. Bu kitap çıkalı çok oluyor ama ben bunu daha yeni okuyorum. Spor romance seven bir insanım ama böyle ara ara okuyorum, böyle kafam doluyken falan. Bu kitapta şöyle Riley ve Zake'i anlatıyor. E, Riley'nin bir ikizi var ve Riley'nin ikiziyle Zeke çok yakın arkadaşlar. İkisi de futbol takımındalar ve e, gerçekten çok güzel hayalleri var. Riley ne kadar çok futbol oynamayı sevse de kendisi müzeleri, sanat sepete daha da düşkün. Ama bir gün kardeşi ve Zeke arabadayken kaza yapıyorlar ve kardeşinin e, bacakları tutmuyor. Bunun üzerine kardeşi diyor ki bana bir söz ver. Benim yerime sen üniversiteye gidip e, futbol oynayacaksın benim yerime diyor. E, Riley de diyor ki tamam söz, serçe parmak sözü. Ondan sonra e, üniversite takımına giriyor. Takımdaki tek kız kendisi. E, tabii çok fazla karşıt görüş var ama bu yılmıyor asla. Zake'le o da arkadaşı bile oluyorlar ki Zake'den nefret ediyor çünkü kardeşinin öyle olmasının sebebini Zeke olarak görüyor. Ama tabii bir noktada haklı olsa da bir noktada haksız. E, ardından ikilinin arasında bazı şeyler yaşanıyor. E, bunun üzerine birbirlerine karşı duygularını fark ediyorlar falan filan ve çok güzel bir kitap da okuyun yani. Bir diğeri bir seri. Olimpos'un çıkan serisi. Dikenler Şehri, Alevler Lordu ve Yılanlar Vadisi olmak üzere üç kitaptan oluşuyor. E, bu seride çok fazla, inanılmaz fazla e, aksiyon, inanılmaz derecede macera var. Şöyle oluyor. Orion diye bir erkek kar- karakterimiz var. Bir de kızımız var. Kızımız e, diğer şehre giderek, Dikenler Şehri'ne giderek hem annesinin katilini bulmayı istiyor. İblislerden biri öldürmüş çünkü. Dikenler Şehri'nde de iblisler yaşıyor. Hem de böyle üniversite okusun, kazansın işte falan filan istiyor. E tabi gitmesi çok zor. Herkesi almıyorlar içeri ve parası da yok yani. Onun üzerine bir gün Orion o kızı buluyor ve e, aradığı kişi zannediyor. Yani aradığı iblis zannediyor. Onun üzerine olmadığını anlıyor ama tabii ki bu biraz zaman alarak yaşanıyor. Ardından ikisi bir anlaşmaya varıyorlar ve birbirlerine bu yolda yardım ediyorlar. E, sonu güzel bitse de üç kitaplık bir seri dediğim gibi çok fazla macera, aksiyon var, çok fazla anlaşmazlık var, çok fazla iletişimsizlik var ama gerçekten okutturuyor, çok fazla yetişkin içerik var içerisinde. Onu da bilerek okuyun yani. Ee, gerçekten güzel bir seriydi. Her gün bir günde iki kitabını falan bitirdim ben. Mükemmeldi. Hani eğer aksiyon, iblisler falan filan büyü müyü istiyorum diyorsanız bu kitaba, bu seriye şans verebilirsiniz. Bir diğer serimiz ki bu son serimiz. Üç kitaptan oluşuyor. Ama dördüncü kitap büyük ihtimalle gelecek. Çünkü ee, çok sıkıntılı bir yerde bitti sanırım, dördüncü kitap gelecek. Karanlık ve Tutkulu Peri Masalları serisiymiş. İlk kitabımız Dikenlerin Yıkımı, ikincisi Yıkılmış Taht, üçüncüsü de Yıkım Krallığı olarak geçiyor. E, bu kitap serisinde de şöyle bir şey var, ejderhalar var.
Ee, kadın karakterimiz de büyülü bir şey yapıyor ama kendisinin büyüsünün olmadığını iddia ediyor. Kendisi bir insan. Bir bitkiden insanları iyileştirebiliyor. Çünkü üzerlerine düşen o laneti e, insanlar üzerinde hastalığa sebep oluyor ve kadın karakterimiz de ailesi başta olmak üzere herkesi iyileştirmeye çalışıyor. Bu sırada o karanlık ormanda ejderha ile karşı ve ejderha bir bakın kim? Veliaht Prens. Tabii bunun ardından çok fazla olay oluyor. Burada da iblisler var, burada da büyü var, burada da e, çok sıkıntılı şeyler var. Ama inanılmaz karanlık ve o kadar güzel ki çok fazla yetişkin içerik var. Onu da bilerek okuyun. E, bu da dediğim gibi kendini okutturan bir seri. Beğendim diyebilirim. Bu ay dediğim gibi son on iki günde kitap okuyabildim ama gerçekten çok fazla kitap okudum. Bir günde iki kitap falan bitiriyordum ve gerçekten çok iyi geldi. O yaralarımı falan sardı. Toplamda on iki günde on üç kitap okumuşum. Bu başarı gerçekten büyük bir başarı çünkü kalın kitaplar var. Puntosu küçük olan kitaplar var. Ama kendime gurur duyuyorum. İnanıyorum Aralık ayında da aynı bu şekilde okuyup devam edeceğim. Şöyle göstereyim ben size hatta. Bu ay okuduklarım aynen bu şekildeydi. Gösteremiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.